Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz diyerekten videomu açıyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı cümlemizin çocuklarına hepsini kutluyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle açalım dedik. Bugün gerçekten önemli bir gün. Çoluğu çocuğu olanlar çocuklarına bugün vakit ayırsınlar. Çocuklarına güzel bir bayram kutlasınlar. Bizim gibi çalışan kişiler ise yapacak bir şey yok. Vakit ayıramadıkları için çoluğumuza çocuğumuza rızkımızın peşinde koşuyoruz. Ama tabii ki ailemizi geri plana atmıyoruz arkadaşlar. Sizler de atmayın. Telegram grubum linki burada size hem paylaştığım kuponlarda, bahislerden ve stratejilerde neler yapmanız gerektiğini sizlere söyleyeceğim. Hem de sizlerden bir beğeni ve like ve abone olmanızı diliyorum. Parma ve Juventus karşılaşmasının karşılıklı golüne bugün tercih ettim. Atletik Bilbao Las Palmas karşılaşmasını da bugün karşılıklı gol tercihinde bulundum. İsteyenler değerlendirebilir. Herhangi bir şekilde zorunlu şartımız vesaire yok. Bu da benim Telegram grubum arkadaşlar. Kazanç sağlıyoruz elimizden geldiğince. Bu da dünkü dünün günün kuponuydu. Galatasaray karşılaşmasına iki vermiştik. Kazandık. Nantes P S V karşılaşmasına karşılıklı gol demiştik. Kazandık. Ayrıca Manchester City'ye galibiyet demiştik. doksanıncı dakikada golümüz geldi. Bu yetmedi tabii ki arkadaşlar. Manchester United karşılaşmasını canlı olan maçta bir vermiştim ve maç bir bir bitiyordu. iki nokta sıfır ikiden kazandık arkadaşlar. Ayrıca kaybeden de muhakkak var, bilginiz olsun ama kazanmamız kaybettiğimizden çok çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Hem de oranlara dikkat edersiniz. Küçük oran Telegram grubunda vermemeye özen gösteriyorum. Şimdi bunlardan da bahsedeceğim. Sporting Lisbon karşılaşmasının karşılıklı golünü canlı da vermiştim. Kazandırdım. Elimizden geldiğince sizlere faydamız dokunmasını istiyorum. Bu da paylaştığım kupon. Barcelona karşılaşması bir buçuk üst demiştik ve iki buçuk üst demiştik. Buradan kaybettik. Ev sahibinin İlk yarı kornerden, yani Barcelona'dan gene kazandık ama ve lakin gollü geçeceğini tahmin ettiğim ikinci yarısında iki gol en azından atarlar, bir buçuk üstü derdim. Mantıklı bahisler vermeyi size tercih ediyorum ama kaybettik. P S V karşılaşmasını az önce Nantes karşılaşmasını bakın arkadaşlar. Yaklaşık yetmiş yedinci yetmiş sekizinci dakikasında karşılıklı gol gelme ihtimali yüksek gördüğüm bahisi size paylaştım ve görmüş olduğunuz gibi üç nokta otuz değerinde kuponumuz kazandı arkadaşlar. Oynayanlara tebrik ediyoruz. Buradan da az önceki Manchester City <clears throat> karşılaşması altmış üçüncü dakikasında vermişim. Kazanmış arkadaşlar. Ee, yani hayırlı uğurlu olsun. Bakalım Nantes karşı. Hayır, Nantes'i de yetmiş altıncı dakikasında vermişim arkadaşlar. Ve seksen beşte seksen dörtte kuponumuz geldi. Burada da Barcelona kuponumuz var arkadaşlar. Mallorca karşılaşması ilk yarı artı yedi korner demiştim. Burada dikkat ederseniz dört nokta üzeri kuponumuz kazandı. Meşin'in karşılaşmasının ev sahibinin bir buçuk üstüne oynamıştık arkadaşlar canlıdan. E, görmüş olduğunuz gibi kazanmış ve dakika altmış dokuzda vermişim. yetmiş beş yetmiş dörtte de golümüz geldi. Bu arada ev sahibinin on kişi olduğunu hatırlatırım. Bu tamamıyla tamamıyla analizdir. Bilginiz olsun. Burada kaybetmiştik, söylemiştim az önce. Paksi karşılaşma e, görmüş olduğunuz gibi kazanmış ve burada artı yedi olarak vermişim e, kuponu. Bilginiz olsun. Yani elimizden bakın iki nokta yirmi güzel oranlar yakalıyoruz arkadaşlar. Bak deplasman P S V karşılaşmasının Paris Saint Germain'in ilk yarının e, golünü vermişim. Dakika kaçta verdim bir bakayım. Bu Velez'den kaybettik arkadaşlar. Meşlen'den kazan, kazandık. Bu buradan da kaybettik. Ama e, ilk yarı sıfır beş üstünden kazandık. Bakın P S bir nokta elliden kazanmışız arkadaşlar. Yani burada güzel oranlar yakalayıp sizlere kazanmaya, kazandırmaya devam ediyoruz. Yani burada sizden istediğim, rica ettiğim olay şudur. Ee, nedir arkadaşlar? Şöyle ben de bir alkış yapayım kendi gösterime. Burada sizlerden rica ettiğim olay, örnek veriyorum iki nokta yirmi iki nokta bilmem kaç e, benim bahisimden para kazandı ve kuponunuzu, paranızı örnek veriyorum iki bin liranız var, üç bin lira, dört bin liraya çıkarttınız. O bahis ya da attın. Günlük kazancınızı alın. Böyle bir çay alın arkadaşlar. Demli olsun. Erkek çayı derler buna.
Höpürleterek için arkadaşlar. Yani burada kalkıp her verdiğim bahisleri, kuponları oynamayın. Çünkü vermiş olduğum her kuponu, bahisi ben de oynamıyorum. Ben kasamı katlıyorum. Katladıktan sonra bahis almayı bırakıyorum arkadaş. Arada bir Nesine'den paylaştığım bahisler oluyor ama genel itibariyle yüklü oynadığım bahisleri sizlerle paylaşmıyorum. Çünkü yüklü oynamış olduğum bahisleri paylaşırsam sizlere şöyle yapmış olacağım. Ya ben on bin lira bastım. Ya bak gördün mü işte Kemal on bin lira bastı. Ya ben de basayım olması olmaması için yapmıyorum. Sonuçta benim kasamın bütçesi belli. Sizin kasanız bütçesi belli. Lütfen akıllı bahis alın, bilinçli bahis olun ve özellikle bizim gibi Telegram gruplarında örnek veriyorum, Kemal şu bahisi kazandırdı bana, bitti arkadaşlar. Yani zorlamayın. iki üç katı şansınız varsa ufak ufak devam edin, bir şey diyemem. Ama karlı çıkacaksınız, bırakın arkadaş iddia. Yoksa iddia sizin, çok özür dilerim, götünüzden girer başınızdan çıkar arkadaşlar. Bu işler böyle, gerçekçi olmak lazım. Allah'a emanet olun. Beğeni, like istiyorum. Telegram linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Herhangi bir ücretli e, V I P vesaire grubumda yoktur arkadaşlar.